Ve memleketimin güzel insanları. Şaldışaklar Tandırhanesi'nden herkese merhaba.
Hey. Bilal daha
Seyriniz güzel olsun diyeceğim. Bacılar size de kolay gelsin. Sizlere de afiyet olsun. Bugün sabah geldim, resmi çektim. Börek yedirdiler, yemedim. Niye yemedim? Biraz sonra alacağım, eve götüreceğim. Evet, hakkımı sakladım. Ben bir ayran alabilir miyim?
çıkmadı mı daha şeyinde?
Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Merhaba. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Kolay gelsin.
Yozgat Milletvekilimiz Süleyman Şahan.
Hoş bulduk. Bereketli olsun inşallah.
Ablalarıma bereket olsun, bereketli olsun diyor.
Sağ olun.
Gözleme ikram edeyim.
Çok teşekkür ederiz.
Valla.
Siz burada çalışıyor musunuz yoksa pazardan mı
Salıdan salıya
Pazar.
açıyorsunuz?
iyi çok şükür uğraşıyoruz, koşturuyoruz.
Sadece salı günleri çalışıyor.
İşiniz rast gelsin. Zaten vaktim olsaydı ben de açardım ya. Allah razı olsun. Rabbim kolaylıklar versin.
Vallahi oturun, ikramlar çok.
Oturun çayını için.
Süleyman Şahan.
Gözleme ikram edelim.
Sağ olun.
Ayranımız, çayımız var.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Birer ayran bari bir de içsinler. Gözleme yemiyorlar, ayran içsinler.
Ayran hazırsa getir ayran içelim.
Ayran içsinler. Ayran yerli ayran.
Vallahi oturun şöyle, yerimiz şey müsait.
Pazardan ayran bize. Bilirseniz börek mi yapsınlar.
Arkadaşlar birer ayran içsin.
Organik ayranımız falan kendine yapıyoruz.
Ev yapımı.
Evet.
Ama şeyi bıraktı, iş yoğunlaştı, sanayiye neye gelmiyorsun gayrı?
Ya giremiyorum sanayiye giremiyorum ya. Ha, sanayiye sipariş götürüyor. 2 haftadır
Fazla oldu, fazla oldu.
Vekilimiz Çayran'da esnaf ziyareti yapıyor.
Yemek isterlerse bekliyorlar.
Biz tabii önceden geldik. Kurgu vardı.
Şunlar şey.
Çirkin Osman da burada. Çirkin Osman.
Hoş bulduk. Merhaba. Teyzeciğim nasılsın? Allah iyilikler versin. Sağ olun.
Şu Engin'inki tamam mı?
AK Parti milletvekilimiz, Tayyip Erdoğan'ın milletvekili ha.
Şu Ali'ninki de şey tamam.
Teyzem ayran içer misin? Ha, çay mı içersin?
İçme kalkan kadını bir çıkıyor mu Ali?
Şurayı paketle.
Biraz
Bir kağıda göre bak. 3 peynir, bir patates.
Tamam.
Doğrular. Bak burada da görüştüm.
3 peynir bir patates mi?
Orada Tayyip Erdoğan'la oturdum, bu sefer de oğluyla oturuyor.
3 peynir bir patates başka yok.
Vekiller oturuyor. Yardım etsin.
Ne arada? Poşete koydun mu?
Öyle abi şu da şeyin.
Kimin o? Alaaddin'in mi?
Tamam mı senin?
Benimki tamam mı? Alaaddin'in bir eksiği vardı ya.
Yok yok tamam, 5 tane. 2 tane de domatesli.
Oğlunuz mu?
Meclis başkanımız değil mi?
Yumurtalın tamam mıydı senin iki tane?
Bir tane eksiği var buranın ya.
O zaman bir tane de çek de bana.
Dört bura, dört. Birini verdik ya. İki tane eksik var.
Yok niye bir tane daha. Böyle çek.
Bekliyor, soğuyor orada.
Yumurtalıların tamam mı sen?
Dört tane yumurtalı koydum, tamam.
Şu
O ne yumurtalı mı?
Şurayı çek.
O zaman bayağı
Bayanlar bir resim istiyor. Daha sonra vekilimize resim istiyor bayanlar.
Tamam, Şu yumurtalı peynir, tamam.
Ayağa
Öyle yaptım. Tamam.
Yalnız vekilim size özel bir şey yok. Her zamanki halimiz bura. Yani her salı burada böyleyiz.
Tamam da sonra sonra götür. Şimdi sen bir sipariş de sonra götür.
Afiyet bal şeker olsun.
Sonra gel. Bir tane domates atın.
Çekmez olur muyum? Çirkin Osman.
Var mı isteğin teyzeciğim?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Adliyenin hep küçük.
Allah razı olsun.
Hepsi küçük adliyenin değil mi Veli abi?
He, adliyenin küçük.
Memleketimin güzel insanları. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız da seviniriz. İyi veya kötü.
Bak hele 101'in günü yollayın. 101'in günü. Adamlar bekliyor. Şeyini yollayın.
Ama oradan geçemiyorlar.
Hayırlı evlatlar yetiştirmişsin.
Allah size de uzun ömür versin yavrum. Sizlerin sayesinde biz buralardayız.
Allah sizlere sağlıklı uzun ömürler versin inşallah. Tatile mi geldiniz, gelip gidiyor musunuz?
Gelip gidiyoruz.
Hayırlı günler olsun. Resim istiyorsunuz.
Şöyle
Nasıl çekmeyeceğiz?
Ozan şu tarafa geç de şuradan.
Oradan mı geçeyim?
Oradan geçebilirsin.
Siz orada durun isterseniz.
Oraya geçemek.
Oradan çekilmez.
Nasıl geçecek?
Çekilmez oradan. Güneş vuruyor, görüntü vermez.
Onlar çekerler, dur.
Girin şöyle.
Ben oraya geçeyim. Ben oraya geçeyim.
Geçin geçin.
Ben oraya geçeyim. Ayakkabıyla geçebiliyor muyum?
Geç geç.
Bir tadına baksalar.
Bankaya götüreceğim. Akşam.
Resim çekiyorlar, dur.
Ozan sen alabiliyorsun değil mi?
Merhaba, kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hadi Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Asiye'ye mi?
Milletvekili sıfatı var mı?
Ama hiç gerek yoktu ya. Bize ikram etti.
Benim ayranı unuttunuz yalnız. Vekili ben getirdim hiç. Ne öyle şey yapıyorsunuz? Evet. Tandırdan da böyle. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hep güzel insanlar olsun. Bizim yanımızda vekilimiz vardı. Öyle. Seyriniz güzel olsun.
Alaaddin yazıyor diyor.